Basın toplantısında da dedim, herkesin bildiği elinde. Herkesin bildiği elinde. Korkun diye. Zaten korkulduğunu anladık. Bizim atacak, geri adım atacak bir adımımız yok. Çeyrek adımımız yok. Tırnak mesafe geri adım atmayız. Onu söyleyeyim. Bu şekilde giderse her türlü şey masada derken bunu söylüyorum. Bu şekilde giderse bitmeyecek. Biz bitirtmeyiz.
Ya bu ligi Covid durduramamış. Erden Timur mu durduracak Allah'ını seversen? Biz böyle şuursuzca altından kalkamayacağız iddialar yapan bir kulüpte değiliz. Biz bir iddia yaparsak da arkasında dururuz.
Ne gerekiyorsa vereceğiz. Korkun, korkun. Çıkar sağlayanlar düşünecek bundan sonra. Apaçık ortada. Birinci sırada zaten Fenerbahçe var.
O kadar pişkinler ki başkan vekiline saldırıyorlar Fenerbahçeli diye, B F D K'ya saldırıyorlar Fenerbahçeli diye. Federasyon Başkanı Galatasaraylı. Bir evvelki M Y K Başkanı hasta Galatasaraylı. Galatasaray Spor Kulübü'ne yaptığım çağrıyı buradan yapıyorum. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz kanalda, istediğiniz kişilerle arzu ederseniz diğer kardeşinizi de getirin. Biz hazırız.
Kulüp olarak bir açıklamamızdı. Bir de çok şey söylemeye <laughs> gerek yok yani. Bir çok anlamlı bulamadım. Suç mahalline ilk katil gidermiş ya. Açıklamayı yaptık. Üstüne böyle bir şey yaptıkları için teşekkür ediyorum.
Bana göre şuursuz açıklamalardı. Olay yerine ilk katil gelir. Acemiliğin, amatörlüğün getirdiği bir söylem. Şuursuzca söylenmiş ama arkasında durulamayabilecek söylemlerdir.
Önce Beşiktaş'ın sonra Galatasaray'ın lehine büyük bir hata yapılmış algısı yaratıldı. Bir üçüncü hatanın derbi maçı olabileceği yönünde bir endişeniz var mı?
İnanmak veya böyle bir şey düşünmek, yani bu kadar böyle bir planlandığı noktasındaki şeyi bir olasılıktır. Biz böyle olduğunu düşünmek istemeyiz. Böyle bir senaryoyu yüzde beş aklıyla ortaya koyulmuş olabilir mi? Olabilir, olunabilir. İnanmak tabii istemiyoruz. Bu kadar derin devletler arası strateji gibi yönetilen bir şeyin <laughs> olduğunu düşünmek istemiyoruz.
Ben hayatımda algı ve manipülasyonu hep bir ağızdan yöneticileriyle resmi, medyadaki kalemleriyle medyada hep bir ağızdan algı ve manipülasyonu bu kadar iyi yapıp başta T F F kurulları ve futbolun paydaşlarını baskı altına almaya bu mertebeye gelmiş başka bir camia dünyada yoktur.
Bir sinirle herhangi bir açıklama yapmama gerektiğini düşünüyorum. Doğru bir psikolojiyle yapılmış bir açıklama olmuyor. Yanlış bir şey söylediysek maksadının ne olmadığını söyleyebilirim. Kimseyi tehdit de etmeyiz. Öyle bir kültüre de sahip de değiliz.
O camianın bir yöneticisinin ettiği ağır laflardan sonra bitirmeyiz, etmeyiz bilmem ne. Ya ben onu yanlış söyledim demesine hala şey ya bak ne kadar iyi niyetliler, yanlış söylediler, adam söyledi, kaç defa söyledi, bir kere söyledi. Devamlı bu temcik pilavı gibi pişiriliyor. Bizim bir tane yüzümüz var. Özelde de, umumide de her yerde aynı.
Adalet dendiğinde zaten herkes için adalet demek. Kendimiz için ayrıcalık istemiyoruz. Ayrıcalık değil, adalet istiyoruz. Fenerbahçe zaten dört defa lehine, bir defa aleyhine. Galatasaray'da var diye bir şey söz konusu olmamış.
Bir rakibimizin bildiğiniz gibi adalet arayışı var. Son on senede beş kere şampiyon olan rakibimizin bütün söylemleri ya bizim adımızı zikrederek yahut da bizim adımızı ima ederek oldu. Keşke işleri iyi giderken de bir adalet arayışında olsalardı. İşler ters giderken istediğiniz zaman adalet arayışı değil, ayrıcalık arayışı gibi insanlar bunu düşünebilirler.
Beşiktaş maçında da bariz bir hata vardı. Orada konuşulanın yüz katı kadar konuşulması, medyanın tamamen bu konuyu bu kadar köpürtmesi, yaşanan bir pozisyonu bu denli kızılca kıyamet koparıp bunun bu kadar büyütülmesi insanın aklına başka şeyler getiriyor.
Bu kadar kıyamet niye koptuğunu anlamıyorum diyor. Göz göre göre böyle bir olay yaşandı dün gece. Bunu normal bir masum hayatın olağan akışı futbol içinde olan bir olay olarak kesinlikle ele alabileceğimiz bir hata, bir o konu değildir bu. Bundan çok daha basit olayda, çok daha az vahim olayda ligi bitirmeyeceğiz dediniz. Olay yerine ilk katil dediniz, savaşsa savaş dediniz. Ya siz dediniz bunları, biz demedik ki. Şimdi diyorsunuz niye bu kadar? Ya size olsaydı bu olay ne yapardınız?